Kısa çizgi nerelerde kullanılır? Eklerin başına konur. Ör- örneğin ak, den, lık. Kelimeler arasında ve ile anlamlarını vermek için kullanılır. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz, dokuz otuz on otuz, Beşiktaş Galatasaray, Türk Alman. Ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için kullanılır. Örneğin İstanbul'u, o güzelim şehri çok seviyordu. Matematikte çıkarma işareti yerine kullanılır. Örneğin elli eksi yirmi eşittir otuz. Dil bilgisinde kökleri ve ekleri ayırmak için kullanılır. Örneğin dur, ak, gör, güz, süz, lük. Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konur. Örneğin havuzun suyu bulanık, kapının saatleri on ikiyi geçmiş, kanepelerde kimse yok. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılır. Örnek al, mak, dur, mak, gör, mek. Heceleri göstermek için kullanılır. Örnek kuyumculuk, yazarlık.